Ülkenin ulusal gününün doksan üçüncü yıl dönümü dolayısıyla Ankara'da bir otelde resepsiyon düzenlendi. Suudi Arabistan'ın Ankara Büyükelçiliği'nde düzenlenen resepsiyona Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Ticaret Bakanı Ömer Bolat, AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım, Suudi Arabistan'ın Ankara Büyükelçisi olarak atanan Fahad bin Asad Abu Al-Nasr, Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş ve çok sayıda davetli katıldı. Ankara Büyükelçisi olarak atanan Abu Al-Nasr'ın mesajını Büyükelçi Müsteşarı Muhammed Al-Harbi okudu. Abu Al-Nasr'ın mesajında Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yılı olduğu ve Suudi Arabistan'ın da ortak vizyonlar gerçekleştirmek, iki ülke arasında daha fazla işbirliği yapmak için Ankara ile birlikte çalışmayı beklediği belirtildi. Resepsiyonda AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım da bir konuşma yaparak Türkiye ve Suudi Arabistan lokomotif görevi görebilecek, daha güçlü sinerjiler yaratarak bölgeyi daha iyi ve daha güvenli hale getirebilecek iki ülke ifadesini kullandı.
Is a brotherly country.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş da konuşmasında Türkiye ve Suudi Arabistan'ın tarihi ve kültürel güçlü bağlara sahip iki dost ve kardeş ülke olduğunu belirtti.
Suudi Arabistan ve Türkiye olarak ekonomik ve ticari olarak da güçlü ilişkilere sahip iki ülkeyiz.